Selamünaleyküm. Hah. Ay içeride iki kişi tava attı bana. Alo. sekiz x'i koymuşlar oraya. Ya sizin ben ölmüş ananızı götünüzden sikeyim ya. Sülalenizin amına koyayım.
Oğlum hiç beklemiyordum. Büyük, büyük küfür. Dayı büyük büyük yardırmış.
Aksiyon hadi hadi gel gel.
Mission failed. We'll get them next time.
Ay.
İki kişiler.
Şive yapalım abi.
Alo.
Alo.
Eyvah.
Ne oldu?
Emmoğlu gibi sesin çıkıyor amına.
Sen
Oğlum Kemal ne kadar yaşlanmış lan.
neredesin?
Geldim Emmoğlu.
Ben Adıyaman'dan arıyorum.
Evet.
Sen neredesin?
Araban ya da evin var mı?
Var.
Ha, pipin var mı?
Var var.
Ha, o zaman götüne sok.
Duba gibi oldu aynen, doğru diyorsun. Aga be, yok mu bir God of War'umuz ya?
P S beşte mi peki?
P S beşte tabi.
Var var Ferit bu arada ya.
Yar. Yar. R. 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 Eee çıkmıyor.
Stop it. Get some help.
Geliyor. Özel harekat.
Yanındaki çapkın. Anana günaydın.
Ağız komedisi mi yapacağım burada da?
Aga be, balık yayını ya.
O drift atayım da. Havşan vallahi bak nasıl kayayım. Hadi bakalım.
Kayayım.
Bunu arkadan arkadan zoom out yap. Tamam mı? Arkadan zoom, yani ensemizi görelim yani sen.
Like you cut G.
Bir nokta şuraya, bir nokta buraya, bir nokta buraya. Selamünaleyküm.
Çok iyi.
En sevdiğim hareket şu olabilir bak şu oyunda.
Sayın yolcularımız, ben Kaptan Pilotumuz Zafer Emre Yörük. Sizlere iyi uçuşlar dilerim.
Arkadaşlar öldük. Ölmedik. Ölmeyeceğiz.
Dur. E, Ramay bir. Reis Tereson tavsiye ederim. Kendim de kullandım. Daha etkilisini ne gördüm ne duydum. İşine yarayacaktır. Tereson al, pişman olmazsın. Tamam. Harbiden alacağım, bir deneyeceğim.
Ölmüyoruz. Ölmedik arkadaş. Bir yüz seksen daha çizer bitiririz.
Sayın yolcularımız, e, Mehmetoğlu Dağı'na hepiniz hoş geldiniz. İnerken dikkatli olun, uçak geri geri kayıyor. Öne doğru atlayın ki kanat size çarpmasın, çarpmasın.
Bir tane silah sesi duymuyorum şu anda. Hiçbir şey yok şu an. Tertemiz abi, tertemiz. Mükemmel burası ya. Ben çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum. Hiçbir şey yok.
Oh no.
Aa, adamlar var burada.
Hadi oğlum.
Anne. Ana.
Kıyamam. Aga be Ramus be.
Ah, dur bakayım. Bekle, kafama bir plan geldi. Ha burayı kapatayım ben.
Ha burayı kapatayım ha.
A few moments later.
Çok güzel. Kap kap. Çarp oraya. Oh fuck.
Oh fuck.
Ya amına koyayım, insan burayı niye kapatmaz ya?
Ha belki çarpar. Bir ma ben miydim ha buraya çarpan?
Yanında yarım düzine üst düzey yetkiliyle gezegene iniş yapan Plumeo bölgesi valisi yardımcısı ve majesteleri Anakreon kralının özel elçisi.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Abi çok iyi geldik. Başımıza kesin bir şey gelecek.
Selamun aleyküm.
Ya bu kadar mı timing olur ya?
Neyse artık biraz daha az amele gibi düşüyorum. Diyeceğim ve şu an düşeceğim değil mi?
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
What the fuck? Bu biz kimde doğru gitsin versiyonlu.
Bir sikim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir dakika, tuşları takmam lazım.
Kahanara beş lira göndermiş. Ya Kemal şu şaka gözlüğünü çıkardım lan. Ya şaka gözlüğü değil bu, şaka gözlüğü değil. Kendi gözlüğümü, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum öyle olduğu zaman. Jurox. Jurox.
Ne kadar komik ya.
Ah!
Yo!
Hadi lan merdiveni bırakıyorsun reload ederken çakal.
Gel lan.
Oğlum.
Ne yapıyorsun kardeş?
Niye? Niye lan? Side effect mi?
Aha aha chat.
Oğlum ya.
Sakin ol. Dön abi dur.
Çiş yapıp geliyorum, bir şey olursa ee, şey yaparsınız. Tekten böyle enerjiyle öldürün.
It is Wednesday my
Ya amına kodumun çocuğu ya.
Ananı! Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
İzle abi, inceyi kes. İnceyi kes bak. Buradan atarsanız o iş olmaz işte. Bu o yüzden ne yapıyorsunuz? Şuradan bak, aldın şeyi. Sonra şuraya bıraktın. Amına koyayım ya.
Çok iyi ya.
Geçen dedim kalktım böyle bir kahvaltı falan yapayım dedim. Gittim mutfağa. Zeytin var sadece. Bir de peynir. Ama Fransız peyniriydi. Bayağı şeydi. Geçen abim Fransa'dan getirmiş.
Geçen O oluyor.
Bayağı sağlam. Fransız peynir.
Ananı Korktum. Vallahi korktum. Çıktım. Çıktım ananı satayım. Çıktım çıktım.
Save al, save al, save al.
Nasıl save alınıyor?
Kemal ne dedi abi bunun hakkında?
Maşallah. Tam manuel serifim biliyor musun? Böyle
Bir de Kemal'in şöyle bir artısı var. Yattığı yerden Kalori.
para kazanıyor.
En son
Oha. <laughs> Kopuyor. Ben bunu hatırlıyorum. Ben bunu hatırlıyorum. Adam gülmez gülmez. Yarıldığı yer ne biliyor musunuz? Subscriber'ı geliyor. Acıklı bir hikaye anlatıyor. Kendi derdini anlatıyor. Şükrü ona kopuyor orada.
En son
Nasıl kopuyor? Oha!
Görüşürüz Harry Potter.
Siktim.
Geliyor bak.
Geliyor.
Oğlum ne istiyorsun lan sen? Hayırdır derdin ne koçum?
Abi Kaan, Kaan geldi abi misafir.
İyi akşamlar delikanlı.
Al abi.
Oo oruçluyum abi.
Bayanlar baylar. Emre konuşuyor. Uçağımıza hoş geldiniz.
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Ben Blind I D geçelim Blind I D.
Oğlum hadi nereden başlayacağız oyuna?
Rakun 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 rakun.
Oha. Ne oldu lan?
Chat. Senin için.
Emre. Allah. Tamam. Adam
Sorry, my button didn't work.
What kind of story bro amına koyayım ya? Fake it and kill it.
No no, my, my button didn't work.
Bunun sorusu morisi yok yani abi.
Soğuk bir Aralık günüydü. Saint Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir bu gördüm. Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi? Koyarım de. Bu çocuğun adı ne? Bu çocuğun adını verin.
Eee bu çengel. Abi ne alacak bunlar?
Vay bayağı güzel olmuş ha.
Abi herkes bana borç.
Damdan dama atlarım Kitabını başına yıkarım, bana okuma, okuma kafana takır takır sıkarım.
Ah siktir.
<laughs> Arkadaşlar hazır mıyız? Geliyor. Ne yapmıştım lan burada? Ben ben de şu an
Bir şey soracağım.
Heyecanlandım tekrar, gerildim ama.
Hiç Twitch Prime'ı duydunuz mu?
Twitch Prime'ın ilk çıktığı anlar.
Basmadım mı? Yanlış bir şey mi bastım? Ha.
Biz kimin doğru gittiği anlar. Aga be.
Vay be.
Oğlum Jirox bayağı kilo vermiş ha.
If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you.
Keşke Savupa'yı da sanmıyorum pek ya sen ya.
When we are fine, we see our sun shining. And all these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker sin. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking.
Ya.
I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to
Oğlum D M C'ye yemeyiz değil mi şarkıdan? Ya German valla senden alırım ha telif parasını.
know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy.
Temiz mi?
Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you.
Tamam iyi. Belki hoş geldin kanka.
Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you.
Yok yok yemedik ya. Bundan yemeyiz.
Gitme be, gel. Aga be.
Bak beyler.
Gitti.
Şu an Kaan'a soruyorum.
Zaten tüm sevdiklerimiz birer birer gitmiyor mu?
Gelir misin diye. G T A Ice'da.
Sineme derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak
Sordum.
bakma öyle.
Güzeldi. Ya German, tebrik ederim kardeşim. Eline sağlık. Güzel edit. on numara video olmuş. Şöyle atıyorum chat'e de. Hım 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 hım. E, Hakkı Ekşi on lira. Abi selamlar. Geçen senin arabanın videosunu gördüm. Senin araba çok önceden bizdeydi. Sattığımız zaman da yedek anahtarı bizde kaldı. Sana vermek isterim anahtarı, inanmazsın diye babamın... ins- Sen ciddi misin? Baba yedek anahtarı gerçekten almak isterim. Bu inse- e, sayfa bulunamadı diyor bu arada. Açamıyorum attığın Instagram'ı. Hakkı Ekşi, benim moderatörlere ulaşsana. Oğlum tek anahtar, anahtarı G P S taktım amına koyayım kaybolduğu zaman bulayım diye ya. Çektiğim çileye bak. Baba lütfen ya. Yedek anahtar lazım.